Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Clash Royale çekeceğim. Önceki videomda bu oyunu çok sevdim ve severek oynadığımı söylemiştim. Bugün Clash Royale'de eğleneceğiz. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Açılıyor. Dur inşallah. Hadi lan. Şu an ücretsiz sandım var. Benim 4 tane efsane var. O yüzden bana abone olacaksınız. Şakaydı tabii ki de. Bu arada bilmeyenleriniz, unuttuklarınız varsa bu yılda buraya bedava şey gelmişti. Bizim klan da güzel bir klan yani. Dolu değil mi? Ne oldu lan, paralı istedi gerçekten. Klandan ayrıl. İptal lan. Niye ayrılmak istemiyorum? İstemiyorum klandan ayrılmak. Evet, klan 50'de 50 dolu. En kötüsünden en iyisine kadar herkes var yani. Gerçi artık en iyisi bu değil. Bu. Hatta bu. Hatta bu. Yani mükemmel bir sandık ya. Bak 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 bak. Parlıyor ya. Bu ücretsiz sandıktan efsanevi gelecek. İnşallah buradan efsanevi gelmesi imkansız. Bakalım burayla ne? Ne burayla? Steve Royale. İşte ben buraya bakıyorum, hiçbir şey yok ya. Savaş yapalım. Bakalım. Dur lan. Tablet düştü. Neyse. Ben savaşlarımı yenerdim. Geç başladı diye. Süreti fazla göndereyim de adam oyunda olduğumu anlasın. Valkyrie ile başlasın. Güzel bir sesle de kandırıldığımı düşünüyorum yani.
İlk hata adam yaptı. 8 onda atmayı planlıyorum. Lan attım. Adam attı cadı. Cadıyı eritiriz. Ah ya. Onu indirmem lazım acilen. Ama nasıl indirmedim lan ben onu? Cidden yani şu an ben şok. İndirmesi lazımdı. Ölür. Adam da alev topu var. 8 olduğunda büyücü salacağım. Vallahi yani şu an geliyorum. Oha ne yapacağım ben şimdi? Lan! Tamam bir adamı yeniliriz. Ha şimdi ne yapacaksın? İyi yapmış olabilirsin. Tabi olabilirsin diyor. Tabi sen. Tamam. Abi. Lan gerizekalı ne oldu? Tövbe estağfurullah. Anne biz ilgileniyoruz. Abi cüzdanı girdi. You are not thinking. Vallahi yenemedik. Yenemedik. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe. Lan. Arkadaşlardan biri değil mi değil tamam. Bir tane daha savaş yapalım. Bu son savaşımız herhalde. Sonra da videoyu sonlandırırız. Vay. Vay vay canına, vay canına. Adamda inşallah laptopu yoktur derken en sevmediğim şey ya. Ben de yok diye herkes de çıkıyor bu. Ne haber yok güzel hocam ya. Bunun geri dönüşü de ver evlat. Sevinme. Yani bizim için olmaz da yani. Bom. Bom. Adam dev solar kaynıyor lan. Şu an adamın önündeyiz. Panik yapıp buz büyüsünü attım. Bam. Şimdi oraya güzel vurur. Tabi adam engellemez. Tamam, engellemedi. Biraz iksirimi biriktiriyorum. Nefes alalım biraz. O iksirim tam olduğunda bunu açacağım. Adım. Oğlum çok geri yattım lan. Adam dersini almış ha. Onların üçü yan yana gelmeyeceğini mi sandın? Oo, onu da attın tam ettin ha. Vallahi adamsın. Yalnız bu sefer çok işe yaramayacak. Oo, vuramadılar lan. Arkadaşlar şu anda tek yapmak gereken bir dakika içinde burayı savunmak. 2x'e geçtiğimiz için savunma daha iyi <clears throat> olacaktır. Kontrollüyoruz. 10 saniye buraya alamaz herhalde. Bütün kartlarımı yiyelim.
Bravo dedi. Bak bak. Çok güzel basmıyorum lan. Ben genelde böyle falan yapıyorum. Böyle adamı sırf sinir etmek için. Tabi duygulu işte istiyor. Ben böyle de takıldım ya. Neyse. Marketimize bakalım. Biraz bundan. Biraz bundan. Oyundan boş. Zaten çıkacak. Neyse arkadaşlar, videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşım Ahmet Emin Özkan, Ahmet değil, Ahmet, aynen Ahmet Özkan kanalına abone olup videolarını izleyip like atmasınız. Çok memnun olurum. Benden bu kadar.